Bu arkadaşımız satmak istediği aracı müşterisiyle beraber bize geldi. Bir de ayrı bir ricası oldu. Abi iki ay önce aracımın altına bir sesler geldi. İki kere tamircime gittim. Tamircim yok bir şey deyip beni gönderdi. Şimdi bakalım bir şey var mı? Kontrol ettiğimizde aracın aks boşta arkadaşlar. Bakın şu aks kulağı. Ellediğimizde yani biz hafif salladığımızda boşta, aks boşta. Ve bu adama bir şey yok deyip göndermişler. Kasıtlı olarak mı artık bilmeden mi ben onu artık Allah bilir. Tekrar göstereyim ben size. Bakın görüyor musunuz? Bak aks kulağı boşta. Herhangi bir montaj falan vida vida boşta yani. Ve bu aks boşluğu şimdi sol ön tekeri de etkilemiş. Şimdi göstereceğim onu da birazdan. Ayıp ya, böyle işçilik mi olur? İnsan bir altını temizleyip öyle gönderir. Yani şu ya pisliğe baksana arkadaş ya. Bir iş yapıyorsun bari tam yap ya. Bakın şimdi sol ön tekere dikkat edin. Bak kuleden bağımsız arkadaşlar. Aks boşluğu kuleyi koparmış atmış. Amortisör kuleden bağımsız. Yorumları size bırakıyorum.